Ya yaptık ya soru cevap videosu.
Hı hı.
Hikaye orada kaldı. Sorular gelmeye devam etti.
Ha, ne yapalım?
Vallahi dur, çok kıramayacağım birisi var. Gül.
Gül.
Çok değerli bir arkadaşım. <laughs> Diyor ki sabırsızın da önde gideni belli ki.
Hı hı.
Yengeçin yılı olacak dediler diyor 2025 diyor. Hani diyor bir şey göremedik diyor. Daha bir ay geçti Gülcüm. Bir dur bakalım.
<chuckles> Jüpiter yengeçe geçtiği için öyle söylüyorlar. Ama çok yorgun bir dönem. Mücadele etmeye ihmal etmedikleri sürece karşılığını alabilecekleri bir zaman diyebiliriz. Hani böyle çok şanslı rahatlayabileceğimiz bir dönem bu sene içinde kimsenin yok. Ama daha önceki programlarda konuşmuştuk ya, geçmiş yaşamdaki kaybedilmiş kişilerin buluşmasıyla ilgili bir süreç diye. Ailesel mutluluğa doğru gitme ifadelerini ani bir şekilde bulabilecekleri bir dönem, birçok kişinin idrakının fazlalaşacağı bir dönem. Burada ama yengeç burçları mücadeleyle ilgili neticelerini alabilecekleri bir zaman.
Hadi yine iyisin Gülcüm. Şeyi de müjdemi de ayarlarsın herhalde yukarıdan.
<chuckles>
Toprak grubu için ani sürprizler bekliyorum diyor Feyza. Olur mu?
Evet, yani hayat her an sürpriz.
İnşallah olur.
Arabaya binersiniz, beklemediğiniz bir şarkı çalar, bu da sürpriz olur.
Ama sürprizin hepsi de iyi olmayabilir.
<chuckles>
Kötü sürprizler de olabilir hayat.
Evet, böyle bir şey yani.
Hazırlıklı olmak lazım.
Hayat büyük bir dünya, büyük bir dönüşüme gidiyor. Ne kadar kabuk değiştirip adapte olabilirsek o kadar refah yaşayabileceğimiz bir süreç.
Bir de sormuşlar sizin kadar dingin ve sakin nasıl kalabiliriz?
Ben dingin ve sakin. Bunu test edildi biliyor musun İlker?
Nasıl?
Buna maruz kaldığım bir durum. İşte bu kadar dingin ve sakin. Çok teşekkür ederim. Böyle hani gerçekten göründüğü gibi mi diye.
O bir şey söyleyeyim.
<chuckles>
Seninle aramızda şey yok, hani böyle resmi bir ilişki yok. Benim de günlük hayatımda en çok aldığım sorulardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Yani kendi çevrem, arkadaşlarım ya da akrabalarım dahi izliyorlar programlarımızı, seviyorlar, beğeniyle takip ediyorlar ama İlker ya bir şey soracağım. Ayşe normal hayatında da öyle. O sormadan söylüyorum ben cevabını.
<chuckles>
Evet, normal hayatında da öyle kendisi.
Bu test edildi.
Hı.
Bir gün narkoz aldığım doktora gittim. Ondan sonra narkoz verildi. Bir ufak bir operasyon geçirecektim.
Hala o narkozun etkisi devam ediyor demeyeceksin değil mi?
Ondan sonra yok yok, hayır.
<laughs>
<chuckles> Ben tam narkozdan uyanacağım zamanlara geldi. Bu kız hakikaten de narkoz alınca da dingin diye bir ses geldi dışarıdan.
Tam uyanıyordum böyle. <chuckles> Evet, narkoz alınca göreceğiz gerçekten böyle sakin mi dedi girerken, çıkarken de öyle dedi.
Değişmiyor efendim. Evet. Ha, demek ki yaratılışta var bir hadise efendim, öyle sonradan olma bir durum değil.
<chuckles> Evet, öyle ben de bunu duyduktan sonra şey dedim. Anestezi çantası nerede? <chuckles> Ne yapacaksınız dedi. Tekrar uğrayacağım dedim.
Güzeldi ya anestezi anları, hoştu narkozlu anlar diye.
<laughs>
Valla ben de bir kere narkoz yediğimi hatırlıyorum. Uyanışımda, uyuyuşumda çok anormal değildi ama nasıl bir kapanmak o, değil mi? Yaşadın sen de bunu. Her şey kapkaranlık yani.
Hı.
Sen de öyle mi düşündün, öyle mi hissettin bilmiyorum. Geliş gidiş anları ile ilgili de ben bir şey hatırlamıyorum yani.
Ha,
Karanlıktan bir anda aydınlığa dönüşen bir görüntü oldu yani.
ben hatırlıyorum geliş gidiş anlarını.
Ya umarım kimse yaşama, yani değişik bir tat ama kimse yaşamak zorunda kalmasın umarız yani.
Evet. Tabii. Değişik bir de. Evet, evet, temennimiz o.
Evet. Hem Şubat'ı hem Mart'ı artık bu dönemde konuşmamız gerekenleri sizden dinlemek ister izleyicilerimiz.
Evet.
Buyurun.
Febus dediğimiz, February diye İngilizceden okuduğumuz Febus dediğimiz Etrüksler'de Kova burcunun anlamları aslında parayı, altını, aynı zamanda ölümü temsil ediyor. Ki en nihayetinde Plüto Kova burcuna geçti ve bu yıl birçok ölümle başladı. Ölümü de temsil ediyor. Altınla ilgili anlamlarda mesela Kova burcunun nitelikleri olduğu için gelecek zamanda çok farklılıkların olacağını söyleyebiliriz. Şubat'ı, yani Kova'yı ilgilendirdiği için bunu söylüyorum. Dolayısıyla Februalia dediğimiz anlamlarda da bahar bayramlarının aynı zamanda arınma ve yıkanma olduğu anlamına da geliyor. Aslında ezoterik anlamlardan baktığımızda, çok derine baktığımızda bizim iki element niteliğimiz var. Daha sonra dört elemente, ondan sonra da Çin'de, Japonya'da, farklı kültürlerde, farklı elementlerde söz ediliyor. En nihayetinde bu elementlerle icra ettiğimiz değerler, tahta gibi ifadeler karşımıza çıkıyor. Şubat ayı biraz hareketli bir ay. Mars'ın retro sürecine devam etmesiyle ilgili biraz böyle Şubat sonu gibi enerjimizi toplamaya yönelik hissiyat burada söz konusu. Jüpiter ve Satürn'le ilgili göksel kombinasyondaki etkileşimin neticesiyle ilgili bedensel anlamda hassas hissettiğimiz döngü, hastalık, sağlık ile ilgili konularda biraz yıpranma olsun, enerji tükenişliği olsun. Ben bu süreçte Şubat ayında özellikle bedensel yıkanmayı fazla yapmak anlamlarından dolayı olduğu için söylüyorum. Aynı zamanda da mesela öğlen uykusuyla ilişkilenmek de faydalı olur birkaç dakika. Çünkü Mars'ın retro hareketinden dolayı Satürn Balık burcunda ve aynı zamanda Jüpiter İkizler burcunda, çok korunmasız bir döngü bu. Jüpiter'in retro pozisyonu ile ilişkimiz de ondan sonra olsun, Mars'ın retro pozisyonu olsun ve daha sonra Merkür Koç burcunda retro yapacak ve daha sonra Balık burcuna geçecek olsun. Bunlar hep sağlıkla ilgili bedensel hassasiyetimizin olabileceği bir döngü olduğunu gösteriyor. Şubat ayı bunu bayağı zirvede yaşayacağız. Ama bu arınma ile ilgili, maddiyatla ilgili konularda 9 derecede olacak bir yeni ay var. Bazı kişileri çok güçlü yapacak, bazı kişileri güçle ilgili tükeniş yapacak.
Şimdi öğle uykusunu ve daha fazla yıkanmayı tavsiye ettin.
Hı hı.
Aradan çektim onları, ilgimi çekti.
Hı hı.
Öğle uykusu benim için biraz zor. Yapabilen yapsın elbette ama ben gece uyudum mu işte sabaha karşı uyuyup öğlene karşı kalkan bir yapıya sahibim.
Zaten öğlen uyuyorsun o zaman.
Öğlen uykusunu o şekilde <laughs> halletmiş oluyorum diye düşünüyorum.
<laughs>
Doğru tespit. Ama yıkanmayı şöyle, yani yıkanma sayısını mı yoksa yıkanma süresini mi arttıralım? Ne yapalım?
Mesela, duş alma ile ilgili birçok kişi 3 günde bir yapabiliyor ya mesela.
Hı,
Bunu daha sıklaştırılabilir.
ikiye düşelim mesela.
Hı hı.
Öyle. Üç ise ikiye düşelim. Öyle olabilir.
Evet, tabii soğuk algınlığına dikkat ederek, yani suyun anlamları olduğu için Kova burcunun nitelikleri, özellikle de çok fazla ateş yükselmesiyle ilgili bir şey yaşıyoruz Gaia Anne'de.
Evet efendim.
Bununla ilgili bir arınma düşünsel de rahatlık sağlar. Aynı zamanda da ata ruhlarını, yani ailedeki büyükleri, mesela dedesi ölmüştür, babaannesi, anneannesi ölmüştür. Bunlarla ilgili hani onların adına birilerini doyurabilir, olabilir ya da işte bir arkadaşını güldürebilir. Sosyal ilişkileri de Kova burcu temsil ettiği için birini mutlu etmeye yönelik hamleler şubat ayı için kalbimizi rahatlatacak, daha güvende hissetmemize sebebiyet verecektir diyebiliriz.
Ne ala. Şimdi benim düşündüğüm şeyler arasında biraz kişisel bir soru gibi olacak ama birçok dinleyicimizin, izleyicimizin de yaşadığı hadiselerden biridir. Kimi Şubat'ı sevmez, kimi Perşembe'yi sevmez, kimi geldi yine Mart der, geldi yine Haziran der. Böyle bir takıntılı olduğu aylar, yıllar ya da işte günler vardır. Mesela benim için Şubat öyledir. Yani keşke Ocak'tan Mart'a atlasak dediğim bir dönemdir bu benim için açıkçası kişisel olarak.
Çok haklısın. Çünkü Kova burcu ölümün anlamlarını da temsil ediyor.
Evet ama
Yani tabiat ölmeye başlıyor. Şubat ayı dünyada en fazla ölüm olduğu zamanın ayıdır.
öyle mi efendim?
Evet.
Ondan da biraz galiba haklısın.
Hı hı. Yani ölümle ilişkili Şubat ayı. O yüzden ata ruhları ile ilgili, aile büyükleriyle ilgili onları anmak, onlar adına birini mutlu etmesi, hatta kendi genetik bağını anlamak, onların kendi bedeninde hala genetik olarak devam ettiğini fark etmek, kendisini de mutlu etmek, bu açıdan faydalı olur.
Biraz da benim burcum da akrebin de ölümle ilişkili bir yapısı var ya, her zaman söylersin sen.
Akrep yeraltı ile ilgili.
Ha, yeraltı ile.
Akrep ölümsüzlükle ilgili aslına bakarsan. Karmanın tekrar tekrar canlandığı bir yer ama Kova burcu ciddi anlamda tabiatın öldüğünü görüyoruz.
Hmm.
Hı hı.
Sen bu yılın geneline de bir aşk yılı demiştin.
Evet, eski zamanlarda tanışan insanların geçmiş yaşamlarda bu yıl karşılaşmaları dedik, evet.
Yeni aşklardan ziyade biraz böyle geçmiş yaşamlara yönelik aslında.
Yani o insanlara yeni gibi gelebilir.
E tabii aslında o buluşma yeni bir tanışma olabilir fakat geçmiş yaşamda onlar ne fırtınalar yaşadı belki, değil mi?
<chuckles> Hı. Hı hı.
O ilişki yaşadılar.
Hı hı, hı. Hı.
Aa, çok ilginç bir şey.
Hı hı.
Ama bunu nasıl tespit edeceğiz mesela? Benim hayatıma giren kişiyle acaba benim geçmişte de bir ilişkim var mıydı? Ya da benim geçmiş yaşantılarımın yansıması.
Hı hı. Bu dönem bu dönemdeki karşılaşmalar onu gösteriyor ama nasıl bir ilişki olduğunu iki kompozit haritada, sinastri dediğimiz ikili haritayla yorumlayabiliyoruz onu.
Yani buna detaylı bakılabilir.
Hı hı.
Öyle davranışlardan, fiziki durumlardan çıkarmak öyle kolay olmayabilir diyorsun, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden şüpheleniriz mesela? Sen öyle şüphelendiğin oldu mu?
Ne gibi?
İşte yaşadığın bir ilişki, bir aşk, gönül ilişkisi, acaba geçmişte de bağımız var mı bununla diye şüphelendiğin durumlar.
Benim bu hayatımdaki ilişkilerimde eski eşim olsun, ondan önce hayattan ayrılan 9 yıllık bir asker subaydı, erkek arkadaşım vardı. O olsun, geçmişten tanıştığım kişilerdi.
Bu bilerek mi öyle olsun istedin, ona o noktaya getirdin yoksa?
Yo, yo. Benim karşılaşmalarım genelde öyle oluyor.
Hmm, bu da
Benim harita kombinasyonumla ilişkili bir durum.
karmanın getirdiği bir şey mi bu?
Hı hı.
Öyle yarım anlıyorum ama yine de birazcık anlıyorum gibi.
Evet, evet anlıyorsun. Gayet iyi anlıyorsun.
Sevgili Ayşe, evet Şubat'tan sonra da artık yavaş yavaş kışı da adam akıllı yaşayamadık sanki. Ha, birçok ilimizde de yaşadık da bu hava şartlarıyla ilgili kış ne kış kışlığını biliyor efendim ne yaz yazlığını mı olacak, ne olacak?
Hı hı. Evet, mesela bugün Finlandiya'da olan biriyle görüştüm.
Orada bir arkadaşım. Mesela ben oraya bu aylarda gitmiştim geçtiğimiz senelerde. -25'leri gündüz özellikle gördüğüm zamandı. Tabii daha eksilere de inmişti otelde olduğum süreçte. Mesela şu an -1'de Finlandiya, çok şaşırdım.
Oralarda da öyle.
Evet.
Yani bunu sadece biz yaşamıyoruz.
Şu an dünya genelinde hava durumları ile ilgili sancılar var.
Ya bu doğanın kendi kendine oluşturduğu bir sonuç süreç mi yoksa farklı detaylar mı var işin içerisinde bizim aklımızın ermediği?
Detaylar detaylıdır İlker, Süleyman Demirel gibi konuşayım. <laughs> Detayların içinde de başka detaylar vardır İlker.
Evet.
Bize doğal olarak söyleniyor olabilir.
Dün dündür, bugün bugündür yine.
<chuckles> Tabii yani şey diyor ya, biz diyor İran'a diyor petrol satıyorduk diyor. Daha sonra da diyor ki ondan sonra İran diyor bizden petrol alıyordu diyor. <chuckles> Böyle bir cümlesi var.
Değişik açıklamalar, değişik siyasi açıklamalar var çok.
Aynı cümleyi iki kere söylüyor.
Evet. Benim mesela Erdal İnönü'nün bir lafı vardı, hiç unutmuyorum. Ben bu partide siyaset yaptırmam diyordu.
<chuckles>
<laughs> Bir siyasi partide ben bu partide politika yaptırmam demişti.
Evet.
Enteresan açıklamalar var efendim siyasilerimizin çok fazla
Evet. Siyasilerimizin çok fazla gafı var.
karşımıza çıkıyor böyle şeyler.
Evet ve bu söylemi yaptıktan sonra salonda çok büyük bir alkış kopuyor. Aynı şeyi tekrar ederek söylüyor fakat farklı cümlelerle söylüyor. Salonda çok büyük bir alkış kopuyor.
Ne açıklamalar gördük arkasından alkış kopan ama sonrasında alkışladıkları için pişman olan bürokratlar da çok gördük efendim. Sırf bir parti lideri o cümleyi kurdu diye herhalde iyi bir şeydir deyip hemen bir anda anlamadan alkışlayıp arkasından gelenleri biliyoruz. Neyse, konumuz politika değil.
Evet.
Ama keşke olsa, uzun uzun konuşur anlaşırdık burada da, anlatırdık.
Evet. <chuckles> Değil mi? Evet, bizim ülkemizde siyasetin anlamları bayağı krizli hep ilerliyor.
Peki bayağı bir gümbürtü koptu geçtiğimiz ay, ayın sonunda gezegenler yan yana geldi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi 5 mi 6 mı gezegen aynı hizalandı.
Evet, şu an 6 gezegen yan yana geldi. Orada önemli olan, astrolojik yorumda önemli olan şey Atlas kuyruklu yıldızın orada oluyor olması. Güneş battıktan sonra batı ufkunda gördüğümüz bir dizilim değerli İlker. Özellikle Jüpiter'in retro pozisyonu olsun, aynı zamanda Mars'ın retro pozisyonu olsun. Bu pozisyonlar dünyaya yakın bir dönemde.
Ve gökyüzünde çıplak gözle Satürn'ü görebildiğimiz, ondan sonra onları seçebildiğimiz bir şey oldu.
Süreçti.
Hı hı.
Bazıları da şöyle bir şey bekliyor. Yani diyorlar ki işte Türkiye'den mesela gözlenebileceği saat bilmem kaçı akşamı 24 Ocak akşamı 20.30 baktığın zaman aynı sırada çıplak gözle bile neredeyse görülebilecek bir dizilimden söz ediyoruz. Ama herkesin şöyle bir beklentisi var.
Ah.
Ne olacak acaba? Şimdi 20.30'u şöyle bekliyorlar.
Havanın
Acaba bir şeyler mi değişecek bir anda?
Havanın temiz olduğu yerlerde izleyebilirler. Onları izlemenin keyfine varmalarına gayret etsinler. Bu retro pozisyonlar çok iyicil anlamda değil ama gökyüzüne bakmak insanın kalbine iyi gelir.
Buna tek harfine harf harf katılıyorum derler ya, her harfine katılıyorum bunun. Çünkü en hayatta keyif aldığım şeylerden bir tanesi gökyüzünü izlemektir.
Hı hı.
Gece ayrı keyfi, gündüz ayrı keyfi vardır. Bunu yapınız efendim. Çok fazla aşağıya bakıyoruz.
Evet.
Hanımefendi, elimize bakıyoruz. Hep elimizdeki cihaza bakıyoruz.
Evet.
Hep aşağılardayız.
Evet, yani
Kafayı biraz yukarı kaldıralım.
Evet, çünkü orada Logos'un var ettiği çok canlı bir mekanizma var. Orada herhangi bir hareketi bizim biyolojimizde başka değişikliklere sebebiyet veriyor. O canlı mekanizmaya çok canlı bir şekilde, beklentisiz bir şekilde bakmak insanın kalbine iyi gelir. Çünkü benim hayatım bana bahşedildi. O gezegenlerin orada dizilmesiyle ilgili bir ilişki de var bende. Dolayısıyla hem bir tane söz var. Kimindi hatırlamıyorum. Sen gökyüzüsün, geri kalanı hava durumu diye.
Ne kadar hoş.
Çok güzel. Hı hı.
Bir de şunu söylüyordun yani beklentisiz bakmak.
Hı hı.
Bu ayrıca iyi gelen şey zaten böyle bir şey vardır ama bizde de illaki onu bir yerden sonra yıldız kaysa da dilek tutsama döndürürüz biz illa. Bir şey değişiklik olsun da bana da etkisi olsun, iyi de etkisi olsun isteriz yani.
Hı hı. Hı hı.
Orada şey midir mesela, ben bunu bir esprili yayın yaptığımız programlardan bir tanesinden hatırlıyorum. Bir tartışmaya dönüştürmüştük bunu. Yıldız kayınca mı dilek tutmak yoksa dilek tuttuğunda yıldız kaymasını beklemek mi?
Evet, orada zamanlama çok önemli.
Hangi ara?
Zaten insanın kendi hayatında da bir şeyin zamanlamasını tutturması çok büyük bir şanstır. Biz zihinsel tabiatımızda meditasyona dair dinginlik olsun, yaptığımız çalışmalar olsun, her şekilde hayatta zamanlamayı tutturmak üzerine yol alırız. Yani bir şeyi zamanında yapmak, ne fazla ne eksik, olduğu zamanda hareket etmek. Zamanı geçtiğinde bir şeyi yaptığında zaten olmuyor, zorlanıyoruz. Ondan sonra orada zamanlama çok önemli.
İşin işten geçmesi diye tanımlanır burada.
Hı hı. Hı hı.
Hani bizde de biraz şey var ya, son zamanlarda yaşadığımız felaketlerden sonra hep böyle Devlet büyüklerimiz diyorlar ya, suçlular cezasını bulacak, herkes müsterih olsun efendim, biz işe el koyduk da. Hani o olaylar olmadan önlesek mi acaba? Hani önleyici sağlık hizmetleri vardır ya, doktor hastayı iyi etmek için değil de keşke sağlıklı insan sağlıklı kalsın diye uğraşsa. Hani o eskiden amaç oymuş malum, sen de bilirsin Çin tıbbında da hep öyle yani doktor hastasının yani sorumlu olduğu kişilerin bölgenin atıyorum sağlığından sorumlu.
Hı hı.
Sağlıklı kalmaları için uğraşıyor.
Hı hı.
Hastayı iyileştirmek için değil. Öyle bir durum.
Amaç o, amaç o. Bu şeyde Nazi döneminde birçok şey değişti. Amaç oydu eskiden. O dönemde birçok şey değişti ama sağlıklı kalmanın koşulları nedir? Tabiata bakmak, güneşin her gün doğduğunu fark etmek, bir çiçeğin tohumunun açtığını görmek. Bunlar hep sağlığın koşullarından, hayatta kontrol edemeyeceğimiz şeylerde gücümüzün olmadığını fark etmek, kendi içimizdeki gücün ne demek olduğunu fark etmek. Bunlar hep sağlıklı kalmanın koşulları, bedenimizde nefesin varlığını fark etmek, beslenme düzenimizle ilgili hassasiyet olsun. Bunlar hep sağlıklı kalmanın koşulları. Güzel müzikler var mesela Beethoven var, Mozart var, ne bileyim.
Yatarken dinlerim.
Hı hı.
Uykuya dalmadan hep klasik müzikçiyimdir efendim ben.
Hı hı.
Öyledir. Başucumda 9. senfoni olmadan ben rahat uyuyamıyorum.
Hı.
Kabus görüyorum o zaman. Aksi takdirde.
Hı. <chuckles>
Bu dediğin aynı zamanda zamanlama işte insanın sağlığının değerini gittikten sonra anlaması gibi bir şey.
Hı hı.
Çünkü aslında o noktaya varacağını biliyor. Bana bir şey olmaz ya da bize bir şey olmaz. Buraya bir afet uğramaz. Hani bu kafayla gidersek olmuyor işte.
Çok büyük yanlış anlama var. Biz bedenimizin sahibi değiliz. Bedenimize hükmediyoruz, bedenimizi zorluyoruz, bedenimizi mecbur bırakıyoruz. Bedenimizi onu anlamadan yoksun bir halde ona zorbalık yaparak yaşıyoruz. Bu beden bizim değil. Yaşlanıyorsa bizim değil. O yüzden bedenimizin varlığını da onurlandırmak değerli. Yürüdüğümüz zaman ayağımızın yere bastığını fark etmek, ayağımızın toprağa değdiğini algılamak, ayağım şu an toprağa değiyor, yere değiyor, yere basıyorum demek, ayağımızla bunu tekrar hissetmek gibi anlamlar oldukça önemli. Çünkü bu beden bizim değil, onu ne kadar birçok şeye mecbur ediyorsak o kadar bize problem olarak karşılık veriyor.
Şimdi sen çok yer gezen bir insansın. Birçok araştırmaların da var.
Hı hı.
Farklı ülkelerde, farklı şekillerde laboratuvar çalışmaları olsun, merdiven altı olsun bilmiyorum ya da spiritüel boyutta olsun çalışmalar devam ediyor bir şekilde.
Hı hı.
Söyledin ki bedenimizin sahibi biz değiliz. Yaşlanıyorsa hiç değiliz hatta onu görebiliyorsun.
Hı hı.
Peki bu yaşlanmayı durdurabilecek bir gelişme olacak mı? Ya da büyük ölümcül hastalıklara çare olabilecek, çok kolay şekilde çözülebilecek sonuçlar doğuran icatlar çıkacak mı karşımıza?
Dijital çağın hedeflediği şeylerden bir tanesi o. İlker, onu da söylüyorlar. Fakat çok fazla insan üretimi yapan laboratuvarlar gelişti.
İnsan üretimi.
Evet, aynı zamanda da gelecek zamanda robotların hayatımızda olması durumu söz konusu. Bu mesela yaşlanma durdurulacak gibi ifadeler var. Bunun neticesi bu bizdeki yaşlanma mı, robottaki yaşlanma mı diye soruyorum ben kendime.
Ha, o da bir yaşlanma durdurması olabilir gerçekten de yani. Robot dediğin nasıl programlıysa öyle kalacak belki 100 yıl, belki 500 yıl yani.
Evet, evet. Yani o bir ciddi anlamda bir soru işareti ama biz büyüklerimizden, Anadolu'dan, aynı zamanda Çin tıbbından öğrendik ki zihnin ötesinde bir hastalık yok. Omuzlarımız ağrıyorsa fazla yükümüz var, başımız ağrıyorsa fazla ihtiyacımız olmayan düşünceler var anlamına karşılık geliyor.
Midem ağrıyorsa ona da bul bir şey.
<chuckles> Evet, midem ağrıyorsa mide güvenle alakalıdır. Güvende hissetmediğiniz zaman mideniz ağrır. Ailenizde birinin rahatsızlığı olduğunda da mideniz ağrır.
Ya da çiğ yediyseniz hazımsızlık yapar efendim, mideniz ağrır.
Yemekle doğrudan ilişkili ilk başta o tabii. Hı hı.
Bu sadece fiziki yemekten bahsetmiyorum. Çiğ yiyen de çok var. Ben hep şeylere metafor yapıyorum.
Hımm.
Hak yiyenlere, gasp edenlere, böyle hayatımızı mutluluk hak edenlerin mutsuz hayat yaşamasına neden olan bazı vicdansızlara gönderme yapıyorum hanımefendi.
Ha. O!
Bazen yaparım öyle.
<chuckles> Senin <chuckles> çiğ yiyenler, onlara çiğ yiyenler mi diyor?
Çiğ yiyenler. Evet.
Ben Çin tıbbı üzerinden çiğyi düşündüğümde çiğ bir enerjidir. O oraya gitti kafam. Onu bilmiyordum o terimi. Ama en nihayetinde insan, yani biz kendimizin haklı olduğumuzu düşündüğümüz durumlar var ama karma da var. Geçmişte ona ne yaptık? Ya da gerçekten böyle bir şey varsa en nihayetinde herkes yaptığı şeyin bedelini kendi karşılığında bulacağı bir dünyada yaşıyor.
Huzur hissettim bugünkü sohbetimizde bayağı bir.
Hep huzurlu ol. <chuckles>
Hep aslında hissediyorum bunu da bugün daha böyle bir şey yani hoş oldu. Huşu içerisinde terk edeceğim stüdyoyu galiba.
Huşu.
Huş, <laughs> huşuyla, kafamda bir haleyle.
<laughs>
Ha, kanatlarım çıkacak yakında arkadan.
Evet, olur.
O da hare değil haledir bu arada. Aklınızda bulunsun.
<chuckles>
Ben hale deyince hemen hare diye atlamışlardır büyük bir ihtimalle.
<chuckles>
Atlayan olmuştur. Bitti vallahi. Göz açıp kapayıncaya kadar yine.
Öyle mi? Gözünü açtın, kapattın mı?
Benim açıp kapamam biraz uzun sürebilir efendim. Benim göz mesafesi, kapakların mesafesi biraz fazla.
<chuckles> Öğlen. <chuckles> Öğlen uykusu.
Bugün ne öğrendik? Öğlen uykusu ve daha çok yıkanma, beden temizliğine özen gösterelim.
Hı hı. Evet, öyle.
Koca program bu ikisi değil tabii efendim. Benim <laughs> İlk aklımda kalanlar bunlardı.
<chuckles>
Kese yapalım mı? Nasıl şey? Ha.
<chuckles> Onu ben bilmem.
Oldu.
Ben suyla ilişkilenmeyi sordum.
<laughs> Hanımefendi o da bir arınma. Deri değişimi de bir arınmadır yani.
Suyla ilişkilenme. Tabii ki. Gayet de keyifli olur yani.
Ha.
Bir biliyorsanız güzel bir yer, mutlu olun, tadını çıkartın. Neden olmasın?
Güzel efendim. Peki çok teşekkür ediyoruz yine Ayşe Balın.
Evet, evet.
Ağzına diline sağlık, zihnine sağlık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bizi, evet oradan yine her zamanki gibi.
Oradan mı? Hah, evet.
Bizi takip ediniz, abone olunuz, yorum yapıp paylaşınız.
Teşekkürler. Evet.
Çok çok seviniriz efendim.
Ve paylaşıyoruz. Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.